Zenginlik deyince aklınıza padişah hazinesi geliyorsa yanılıyorsunuz. Gelin bakalım. Tahtta oturan en zengin kişi kimmiş? Osmanlı padişahları devlet hazinesini kontrol ederdi, ancak bazılarının hayal gücünün ötesinde kişisel serveti vardı. En zenginleri kimdi? Çoğu kişi imparatorluğun ekonomik zirvesinde hüküm süren muhteşem Süleyman olduğunu düşünür. Ama hayır, onun geliri doğrudan devlete gidiyordu. Gerçek para babası Sultan-ı Kökün Abdülhamit'ti. Bugünün parasıyla yaklaşık 1,5 milyar dolara sahip olduğunu düşünün. Peki bu serveti nereden geliyordu? Suriye, Filistin, Irak ve Hicaz'daki devasa arazilerinden, yurt dışındaki banka hesaplarından ve işletmelerden ve madenlerden elde ettiği gelirlerden. Sadece biriktirmekle kalmadı, Hicaz Demiryolu gibi devlet projelerini de finanse etti. Tahttan indirildiğinde servete el konuldu, ailesi sürgüne gönderildi ve hanedan mali zorluklarla karşılaştı. Daha fazla büyüleyici tarih için bizi takip edin.